Anayasaya hayır oyunun kesinlikle verilmesi gerekiyor ve anayasanın çıkmasına kesinlikle müsaade etmemek gerekiyor. Çünkü böyle bir anayasa çıkarsa tek parti, tek lider sultası altında hiç kimsenin kendisini ifade edeceği bir imkan olmaz. Uzun yıllar böyle bir iktidarın baskısı altında bir toplum gerçeği ortaya çıkabilir. Ama diyelim ki bütün bunlar olsa bile, aşılsa bile bu durum gene de Türkiye'nin geleceği için çok istikrarlı ve mevcut iktidarın kendisini korumasına da büyük bir güvence yarattığı gibi bir tespitte bulunmak da doğru değildir. Dediğim gibi belki sürekli baskı uygulayarak bir süre iktidarda kalabilir. En gerici güçlerle ittifak ederek yeni bir ideolojik ve politik bir hegemonya alanı kendisine oluşturabilirler. Ama eninde sonunda toplumun demokrasi ve özgürlük özlemleri ve bunun mücadelesi mutlaka gelişip bunun üstesinden gelecektir. Hele şimdi tasfiye edilmesi mümkün olmayan bir Kürt hareketinin varlığını dikkat alırsak, P K K'nın öncülük gerçeğinin varlığını dikkat alırsak, dört parçadaki ve Orta Doğu'daki bütün gelişmeleri dikkat alırsak, yani mevcut Erdoğan hükümetinin bu konuda ne kadar başarılı olacağı da çok tartışmalı bir konudur.
En son haber nokta com. Tıklayın, haberiniz olsun.